Arkadaşlar, benim doğum günümde arkadaşlarım bana bu ayıcıklı ışığı almışlar. Çok güzel. Çok seviyorum ben bunu. Her gün bununla günaydın, iyi geceler diye konuşuyorum. Gece yatarken iyi geceler, sabah günaydın. <laughs> Kahvaltı yerken ona da yedireceğim. Çok tatlı, çok tatlı. Allah'ım yiyeceğim ben bunu. Bak, hem taşlı tırtıklı. Çok güzel. Hem de gitar tırtıklı. Çok beğeniyorum. Çok güzel, çok güzel. Çok seviyorum böyle küçük taşlı bir şeyleri. Küçük şeyleri çok seviyorum ben. Bye. Bugün de göstereceğim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.